2022 Dünya Kupası'na Belçika ile gruplarda veda eden Michy Batshuayi tatilini kısa tutarak Antalya kampına yetişti. Tecrübeli forvet Belçika milli takımında kulübüne en erken giden futbolcu olarak da dikkat çekti. Katar'daki turnuvada 2 maçta 1 gol atan Michy Batshuayi hem fiziksel olarak hem de performans anlamında güçlü bir dönüş yaptı. Antalya kampında Salernitana maçının son yarım saatinde de forma giyip penaltıdan gol atan Batman teknik heyetin yüzünü güldürdü. Ara sonrası kritik maçlara başlayacak sarı lacivertlilerde Batshuayi'ye çok ihtiyaç var. Valencia'nın da Ekvador milli takımından sakatlığıyla dönmesi, Pedro'nun mahvolmasıyla Batshuayi'nin önemini arttırmıştı. Yıldız oyuncu da sanki hiç ara vermemiş gibi takıma yeniden hazır katıldı. Özellikle 24 Aralık Cumartesi günü deplasmanda oynanacak kritik Trabzonspor maçı öncesi Batshuayi'nin böylesine hazır durumda olması teknik heyetin planlarında önemli yer tutuyor. Antrenmanlarda da disiplinli ve istekli görüntüsüyle alkış alan Michy Batshuayi bu sezon Fenerbahçe'de 13 resmi maçta 8 gol attı, bir de asist yaptı. Beşiktaş'taki performansına bakarsak harika istatistik. Bu arada Fenerbahçe'de talihsiz bir sakatlık geçiren Joao Pedro iddialı konuştu. Sezon başında Cagliari'den transfer edilen Joao Pedro eski kulübünden geri dön çağrısı gelmişti. 30 yaşındaki futbolcu da ilginç ifadeler kullandı. Pedro, daha Fenerbahçe'de yapacak çok işim var ve kazanılacak bir şampiyonluk var sözleriyle iddialarını ortaya koydu.